Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yüksel'le birlikte Outlast Whistleblower'ın oynanış videosunun 8. bölümüne hoş geldiniz diyorum ve buradan gidiyorum. O ne lan? Anlam Walrider o, değil mi? Değil mi? Değil mi? Walrider. Evet. Burası neresi? Anam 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 anam. Bayan, bay, bayım, bayım, ha bay. Bayım, piliniz var mı diyecektim de yok galiba. Neyse. O su var. Şöyle kamerayı ıslatmadan ne oldu? Girelim. Hadi bakalım. Ananı her gece her gece canım istiyor. Ananı çıkamıyorum. Vallahi billahi. Her gece her gece. Hasta visteria. Hey, hasta visteria. Yapali pelava hasta visteria. Şurada merdiven gördüm ben. Merdiven tarzı bir şey. Tam şuraya bir şey düştü. Şuraya önümde bir şey var. Hasta visteria. Huy, hasta visteria. Ananı. Benim piliniz var. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Müthişsiniz. Hasta visteria. Oh, hasta visteria. Yapale pele apa hasta visteria. Bir şey gelmesin. Kapatalım. Hasta visteria. Oo. 6 tane pil. Aa, ben, oyunun başında niye 5 tane vardı? Allah Allah. Çok ilginç. Ana. Ben 5 tane diye biliyorum. 10 tanemiş. Her neyse. Şuradan geçelim. Ananı annesi. Kardeşim ya. Manyak mısınız oğlum? Allah Allah. Allah. Notlar kolay bir çıkış çok kolay olabilir de artık buna inanmıyorum. Gerçeği dışarıda çıkarmak gerek yok. Yalnızca geri dönmeyecek kadar kabul ettiğimiz yalanlar var. Çocuklarımız Liza söz konusu çocuklar olmasaydı kolay yoldan çıkardım. Burası cehenneme gitsin. Buradan çıkmak için ne kadar acı varsa çekeceğim. Evet. Yani biz acı çekmeye hazırız diyoruz. Kendi dilimizde. Bu ne? Saat kulesi. Kule mi burası? Ne bu? Çözemedim. Şey çan da olabilir.
Ne var? Ne var? Ne var sen benle derdiniz ne ya? Vallahi atladım lan, ben atlayamam düşündüm. Şimdi bak. Hani her zaman üstler güvenlidir de burası hiç güvenli gibime gelmiyor benim. Buradan çıkabilirim. Yok. Ana adam kalmışlar orada. Seni kurtarabilseydim kurtarırdım ama öyle bir şansım yok. Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Nereye gidiyor bunun sonu? Aa, bu ne lan? Oyunun... Aa, dur dur. Oyun başında ikiz kuleler vardı. Şuralar oyunun başı olması lazım. Arabanın olduğu taraf şuraya ya da bunun arkası. Tam emin değilim. Tabii bize parkur yaptıracak. Lanet olsun ya. Hadi bakalım. Atlayamadım. Vallahi atlayamadım. Hayır. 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 Şimdi senin oradan düşüp de ölmemem mucize yani hakikaten. Tamam kalk hadi kalk, bir şey yok. Yalnız çok ses yaptık. Herkesi buraya toplayacağız. Ama bu sefer güzel bir ayin yaşayacağız. Buna eminim.
Don't need any sisters. Maybe some girls that ain't blood.
You ain't old enough to be worrying about it.
We get worse problems.
Grow some hair.
Ne konuşuyor bunlar? Havadan sudan. Şurada pil gördüm. <coughs> Özür dilerim.
If we had a visitor, if we did, he could be our goat.
Keçi mi?
What in creation you talking about?
Aynen, ne saçmalıyor.
He just likes to hear himself talk. We need a goat.
There's reason here.
To bear our guilt, our gender, a small piece of flesh between us and the blade.
You want to give him to Gluskin.
That's the idea.
I don't want to get Gluskin's attention. He'll hurt us. He'll hurt you.
Orada.
<laughs> You'd make a pretty woman. No sense in pulling a mad dog's tail.
We feed him a goat and leave him alone.
Allah'ım yarabbim. Ve bir kız da duydum. Kız sesi duydum. Çok karanlık. Hasta yok. Ne kalmış labirent gibi ya.
A gift for the groom.
Derken neden bahsettin? Ananı Ne oluyor lan? Aha pil. Umarım oraya doğru gidiyoruzdur çünkü onu alacağım. Alacağım benim ya. Kapalı. Lanet. Lanet herif. Ne oluyor lan? <gasps> Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ya da gelmiyor. Aa, bu asılmış. Tamam. Bir şey var mı burada? Yok. Abi oğlum asılmışsın da niye böyle duruyorsun ya? Şu tipe bakar mısın ya? Ananı. Ay ananı. Geri zekalı.
If they catch us, they'll give us to him. The man downstairs. The man. Very bad. Very, very bad. God. Oh, God.
Aşağıdaki adam kim olabilir? Düşünüyorum şu an. Walrider olabilir ama adamdan saymıyorum onu. Öküz olabilir, o da adamın bir dışı. Ana sikim.
Kill the rats! He's here!
Özür diliyorum.
Inside the walls! Kill him!
Ya sakin gençler, ben bir şey yapmadım ya.
This idiot wants to die.
Aynen. Ben de katılıyorum size, ölmek istiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Ben şu anda şu durumda olsaydım herhalde o arkadaşın yanına gider oturdum orada, onunla beraber ölürdüm. En azından iki kişiyiz. Onlar da iki kişi kapışırdı ya. En azından ben kapışırdım. Bu salak bir şey de yapmıyor. Geri zekalı. Hasta yok. Hasta yok.
Dokümanlar. Hasta Deniz. Kimden? Doktor Ford. Bu öğle hastanız Deniz ile bir görüşme daha yaptım. O şüphelerinize katılmak zorundayım. 40 dakikalık görüşme boyunca Deniz'in tüm 4 kişiliğinin fazla kapsamlı Doktor Waffle'ın. Kağıt israfından bir örnek daha. Şurada bir şey vardı. O taraf bir yere gidiyor mu? Herhalde gitmiyor. Buraya açılıyorsa. Ya da tam tersine açılıyor, bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle gitmiyor.
There's a leak pissing down at us.
Ne oluyor oğlum ya?
Up from the sewer.
Anlamıyorum ki ne oluyor.
Don't shut him up. More than anything.
Manyak mısınız lan siz?
Interloper. You hear things. Water in time could drill a hole in anything.
Oh.
The hell I hear things. Oh, the lot of you may as well be a pile of whelped possum. Tiny and pink and deaf and blind.
Kapalı.
Go find yourself a possum titty. How ain't you dead yet? You're cowards and idiots, all you. The shame of my loins.
Neslime yazık olmuş. <laughs> Adam haklı. Konuşamıyorum. Abi bunlar bizi, hani ben bunları ikna edemem böyle. Bunlar bize bayağı bir kim mi koymuş yani hakikaten. Bu nasıl kapalı? Nereden? Buradan.
There he is! What do you think?
Astroloji.
Oh, he'll do.
Dana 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 dana. <gasps> Ananı avradını lan manyak. Oha. Oğlum hayatımda böyle korkmadım.
We'll find him. This is us.
Allah nimet Kur'an çarpsın, hayatımda ben böyle korkmadım. Nereye gidiyorum ben? Nereden geldim?
Guys, heel.
Aha buldum. Çıkamazsınız siz, buraya çıkamazsınız. Abi nasıl korktum, bir dakika ya. Oh. Birden dilim var ya kaçtı zannettim. Tövbe estağfurullah yarabbim ya Allah korusun.
Here comes the bride. Here comes your bride, Mr.
Gelin geliyor.
Gluskin. We could give him other flesh, and he spares ours.
Gluskin kim ya? Gluskin.
Fucking
Idiot. He delivered his own self to Gluskin Hell.
Evet. Tamam, işimiz bitti gençler. Alt kat dediği burası olsa gerek. İşimiz bitti gençler. Ne oluyor lan? Burada dikiş mikiş hani buna lan. Oo, evleneceğiz mi, ne olacağız? Böyle bir hikaye duydum ben oyunda, böyle evlilik mevlilik. O ne lan? Oğlum Allah. Oy. Evet. Neyse. Açılıyor mu? Ne diyordu? Welcome home. Evine hoş geldin. Burası evimse ben öleyim. Hani kesin o ne lan? Abi ben orada bir şey gördüm. Ben orada bir şey gördüm. Videoda izleyeceğim. Vallahi durdurup izleyeceğim. Bir şey gördüm. Keşke baksaydım oraya. Anam. <laughs> Burası bir yere gidiyor. Burası gitmiyor. Oo. Duvardan duvardan gitmeyi tercih ediyorum. Niye bilmiyorum. Allah Allah. Ananın. Sevgilin mi? Lan ne sevgilisi? Aha gitti. Eyvah eyvah eyvah. Yeni bir kişi daha katıldı. Çok güzel. Çok güzel.
Did I frighten you? I'm awfully sorry I didn't mean to. We've met before, haven't we? I know I've seen your face. It may be just before I woke up. Though it seems like a dream now, being here with you. Let me fill you up. You don't have to be alone anymore.
Beni doldurmama.
You can make me whole.
Manyak mısın oğlum sen?
And I fill that emptiness inside you.
Ay. Pilim bitiyor. Bizim evdeki tabure benziyor.
Let me love you.
Ay! Anam yakaladı. Hacı, hacı. Ah sıçtım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aha gelmedi.
Kapıyı kapattı gitti. Ana. Pil. Şu an çok ihtiyacım vardı. Vallahi billahi çok ihtiyacım vardı. Ne diyor? Dur. Love. Aşk evi yapmayı mı gerektirir? Öyle bir şey diyor.
When I was a boy, my mother often said to me, if there is
He he, annenin sen annen doğruyu söylemiş oğlum. Seni deli hastanesinde benim bir arkadaş tanıyorum ben. Onunla evlendireyim seni. Tam sana uygun. Mal ya. Eşi zannediyor beni. Yandık oğlum, yandık. Bu hepsinden beter ya. Bize yapmadığını bırakmaz şimdi. Dur, burnum kaşınıyor, dur. Oh. Yok artık. Yok artık.
You could be so beautiful.
Sevgilim.
I want you.
Merdiven. Merdiven. Hayır, hayır. Aha da gitti. Ay Allah belanı, kırdık ayağı.
Oh, God.
Kırdık.
Oh, God, are you okay?
Oo.
Tell me you're okay.
Ayakta gitti oğlan oldu ya. Vallahi billahi ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Why would you do something like that to yourself? You'd rather die than be with me.
Mal sen zaten öldürüyorsun. Senin ben gelmişini geçmişini be. Buradan gideyim mi? O zaman devam ediyoruz. Etmiyoruz. Etmiyoruz kardeşim benim. Etmiyoruz. Çünkü ben bölümü bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu deliden kaçmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve abone olmayı unutmayın.